Selamlar, ben Yuscatraz. Bugün YouTube'u ve belki de tüm internette yaşayabilecek bir konuya hızla dalıyoruz. Yapay zeka içerik üreticileri. Kodlarla yazılan, algoritmalarla yönetilen kanallar. Kulağa fütüristik geliyor ama artık aramızdalar. Peki bu durum bir devrim mi? Yoksa etik bir felaketin başlangıcı mı? Nedir bu AI YouTube? Kısaca içeriklerini metin, ses, görüntü, fikir, kısmen veya tamamen yapay zekanın ürettiği kanallar. Sanal sunucular, AI seslendirmeli oyun karakterleri, otomatik oluşturulan liste videoları. Örnekler çoğalıyor. Neden popülerler? Çünkü hızlılar. Potansiyel olarak ucuzlar ve yorulmuyorlar. 7/24 içerik basabilen verimli bir makine gibi düşünebilirler. Bir de tabii teknolojik yenilik olmanın getirdiği bir merak unsuru var. Ama madalyonun diğer yüzü pek parlak değil. Asıl soru şu: Bu durum bizi nereye götürüyor? İlk büyük problem şeffaflık. İzlediğimiz şeyin algoritma ürünü olduğunu biliyor muyuz? Karşımıza gerçek bir insan varmış gibi bir bağ kurarken aldatılıyor muyuz? Özellikle duygusal bağ kurmaya müsait içeriklerde bu durum izleyiciyi manipüle etme potansiyeli taşıyor. Şeffaflık olmadan güven olmaz. İkinci ve belki en kritik nokta yaratıcılık ve özgünlük. Yapay zeka gerçekten yaratıyor mu yoksa sadece devasa veri havuzlarından öğrendiklerini taklit mi ediyor? Ürettiği içerik ne kadar yeni? Eğitildiği veriler kimin eseri? Başka sanatçıların, yazarların, içerik üreticilerin emeği üzerine kurulu bir taklit mekanizmasıysa burada ciddi bir emek ve telif hakkı sorunu var demektir. İnsan dokunuşunun o eşsiz ruhun yerini doldurabilir mi? Üçüncü olarak insan faktörü. İçerik üretiminin her aşamasına makineye devredilirse bu işten ekmek yiyen onca insana ne olacak? Yaratıcı endüstrilerinde verimlilik adına insanı denklemden çıkarmak ne kadar doğru? Evet, teknoloji gelişiyor ama bu gelişim insanı hiçe sayarak mı olmalı? Yani evet, yapay zeka içerik üreticilerinin teknolojik olarak etkileyici olabilir. Belki bazı alanlarda işimizi kolaylaştırır. Ama otantiklik, yaratıcılık, emek ve etik değerler gibi temel konularda ciddi soru işaretleri barındırıyorlar. Kontrolsüz ve bilinçsizce ilerlersek bu teknoloji kolayca bir etik kabusa dönüşebilir. Geleceğin parlak yıldızları mı yoksa kusursuz kopyaları mı? Karar sizin. Ufak bir araya giriyorum. Bizim kendi Discord sunucumuz var. Oraya gelebilirsiniz. Orada bu konuları daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Link açıklamalarda. Hadi videoya geri dönelim. Ve şimdi de videoyu kapatıyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zil de önemli, tıklayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.